Tabi cemaat-i müslümin su bulunamadığında hasta bir kimse her tarafı yaralı bereli, su değdiremiyor, yatağında yatıyor veyahut da kendisine abdest aldıracak birisi yok, yaşlı diyelim veya bir kaza geçirmiş adam yatıyor. Abdest aldıracak kimsesi yok, bakıcısı yok, mahremi yok, evladı yok. Allah tabi böyle durumlardan cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Zor durumdur. Ne yaparsın? Bir tuğla alırsın yanına, bir kiremit alırsın. O yattığın yerde teyemmümünü yaparsın, elini vurursun. Mesela tuğlaya da aynı şekilde tak efendim. Önce yüzünü şöyle, tamam mı? Sonra işte sağ elini, sonra sol elini teyemmüm edersin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.